Bu beyefendi Ali Erbaş değil mi? Ali Erbaş.
Evet.
Bu beyefendiyi makama saygıdan söylüyoruz. Daha önce de işte dedi ki gençler dinden uzaklaşıyorlar. İşte gençler dinden kopuyorlar. İşte artık ben dikkat ediyorum falan filan. Kimse ibadet etmiyor, kimse camiye gitmiyor dedim. Ben de kendisine şöyle bir şey söyledim o zaman. Dedi ki beyefendi, herkese fakir fukaralığı övüp kendiniz Mercedes'te, özel uçakta gezersiniz. Eşinizi bile yanınızda gezdirir, orada her türlü imkanları devlet bütçesinden sağlarsanız o gençler size itibar etmezler dedi. Tarihte hiçbir Diyanet İşleri Başkanı bu makamı, bu kurumu bu kadar itibarsızlaştırmamıştı. Bu dönemde olduğu kadar, bunu ben söylemiyorum, kendileri söylüyorlar. Benim böyle bir tespitim yok. Deist ve ateist sayısında hiç bu kadar artış olmamış diye kendileri söylüyorlar. Kendileri itiraf ediyor. Peki bir Diyanet İşleri Başkanı'nın döneminde deist ve ateist sayısı artıyorsa bu bir başarısızlık değil mi? O Diyanet İşleri Başkanı'nın görevini kötü değil, çok kötü yaptığını göstermiyor. Çünkü bu çocuklara ben deist ateist yapmadım. Siz yaptınız. Sizin döneminizde oldu. Sizin dinle ilgili yanlış söylemleriniz, akla ve Kur'an'a, kitaba uzak söylemleriniz bu gençleri dinden soğutmadı. Gençler bunlar yüzünden bir, siyasal İslamcılar, iki, bu nevi dini kendi ideolojine alet edenler yüzünden gençler koptu kardeşim. Kopmaya da devam edecekler. Bu ibadet, bu dönemdeki gençlerin ibadetten uzaklaşmasını, gençlerin dinden uzaklaşmasının sorumluluğunu onların sırtından almaz. İster cumayı tatil yap, ister perşembeyi yap, ister her günü yap. De ki her gün tatil, sabah akşam ibadet etmeniz için de kimse etmez. Size bakan dinden soğuyor. Bunu görün artık. Ateizm artıyor diyorsanız, deistler, gençler deist oluyor diyorsanız sorumlusu sizsiniz. O yüzden de böyle eline kılıç alıp da mihraplara çıkmakla, minberlere çıkmakla, cumayı da tatil yapalım, onu da yapalım, bunu da yapalım demekle olmaz. Olmayacağını görüyorlar. Kendi suçlarını şimdi başkalarının sırtına yıkmaya çalışıyorlar. Siz bu milleti dinsiz ettiniz. Siz.